Herkese merhaba. Bugün sizlerle insanlığın en karanlık yüzüne ışık tutacağımız bir seriye başlıyoruz. Seri Katiller serisi. Bu seride tarihin en ürkütücü suçlularının zihinlerine, suçlarına ve ardında bıraktıkları karanlık mirasa yakından bakacağız. İlk bölümde cazibesiyle kandırıp arkasında bir dehşet dalgası bırakan isimlerden biriyle başlıyoruz. Ted Bundy. Eğer hazırsanız Keşif Noktası başlıyor. Ted Bundy 24 Kasım 1946'da Vermont'un Burlington şehrinde doğdu. Annesi Eleanor Bundy evlilik dışı doğurduğu için sosyal baskılarla karşılaştı. Ailesi Bundy'nin babası olarak dedesi Samuel Cowell'ı tanıttı ve Bundy yıllarca gerçeği öğrenemedi. Çocukluğu boyunca karmaşık bir aile ortamında büyüyen Bundy'nin dengesiz ve manipülatif kişiliği gençlik yıllarında giderek belirginleşmeye başladı. Lise yıllarında içine kapanık ve çekingen bir gençti. Üniversiteye başladığında ise çevresindeki insanlara cazibeli ve arkadaş canlısı biri gibi görünmeyi öğrendi. Ancak bu, Bundy'nin içindeki karanlık tarafı saklayan bir maskeydi. Hukuk okumaya başlamış ve toplum içinde saygın bir konuma ulaşmak istemiş olsa da derinlerde yatan psikopat eğilimleri onu korkunç bir yola sürükledi. Şimdi gelin Ted Bundy'nin en bilindik cinayetlerine göz atalım. Ted Bundy 1970'lerin ortalarında Amerika'nın farklı eyaletlerinde kadınları hedef alarak bir dizi cinayet işledi. Yaklaşık olarak 50 kadın cinayeti. İşlediği cinayetlerden seçilen bazıları şunlardır. Johnny Lance. Johnny Lance, Bundy tarafından Seattle'daki evinde uykusunda saldırıya uğradı. Lance ağır şekilde dövülüp başına darbe aldı. Ancak hayatta kaldı ve olaydan sağ kurtuldu. Bu saldırı Bundy'nin suç serisinin ilk bilinen örneği olarak kayda geçti. Linda Ann. Linda Ann, Seattle'daki evinde uykudayken Bundy tarafından kaçırıldı. Cesedi bir süre sonra Taylor Dağı'nda bulundu. Bundy hile dövüp boğarak öldürdü. Cesedi bulduğunda başı ve çenesi bulunmuştu. Jenny Sott ve Dennis Naslund. Sammamish Gölü yakınlarında kaybolduktan sonra Bundy tarafından kaçırıldılar. Bundy önce Ott'u kaçırarak bir ormanlık alana götürdü ve burada öldürdü. Daha sonra Naslund'u aynı alana getirip ve ikisini öldürdü. İki kadın cesedi daha sonra Isaac alanında bulundu. Bundy kurbanlarına işkence yapmayı ve cesetleri gizlemeyi bir alışkanlık haline getirmişti. Melissa Smith. 17 yaşındaki Melissa Smith, Utah'ın Midway şehrinde kayboldu. Bundy, Smith'i kaçırarak dağlık bir alana götürdü. Burada genç kadına vahşi şekilde saldırdı ve boğarak öldürdü. Cesedi birkaç gün sonra Bundy tarafından terk edilen dağlık alanda bulundu. Kimberly Leach. 12 yaşındaki Kimberly Leach, Florida'daki Lake City'de bir okuldan çıkarken kaçırıldı. Bundy Leach ormanda gizli bir alana götürüp burada cinsel saldırıya uğrattı ve boğarak öldürdü. Kimberly'nin cesedi Bundy'nin suç serisinin sonuncusu olarak ormanda bulundu ve Leach'in kaybolmasından 3 hafta sonra keşfedildi. Bu cinayet Bundy'nin tüm suçlarının son halkasıydı. Ted Bundy'nin ne kadar psikopat ve akıl sağlığı yerinde olmadığını gelin şu videoda izleyelim. Videoda Ted Bundy'nin iddianamesi basın karşısında kendisine okunduğu sırada Bundy memnuniyetsiz bir şekilde küçük adımlarla ileri geri kısa bir yürüyüş yapar. Sağ elini duvara yaslar.
Aynı zamanda karşısındaki basına da poz vermektedir. Metinden Margaret Bowman'ı döverek veya boğarak öldürdüğü kısım okunmaktadır. İşte tam o anda dudaklarının iki ucunda haz, mutluluk ifade eden küçük bir mimik ve gözlerinde o anı tekrar zihninde yaşadığını gösteren bir hareketlilik başlar. Fiziki özellikleri ve fire vermeyen beden dili sayesinde pek çok insanı kendisinin masum olduğunu ikna eden biri için dikkat çekici bir andır. Gelin şimdi Ted Bundy'nin idamdan önce verdiği röportajı dinleyelim.
I grew up in a wonderful home with two dedicated and loving parents, one of five brothers and sisters. A home where we as children were the focus of my parents' lives, where we regularly attended church, two Christian parents who did not drink, they did not smoke, there was no gambling, there was no physical abuse or fighting in the home. That basically I was a normal person. I wasn't some guy hanging out at bars or a bum, or I wasn't a pervert in the sense that people look at somebody and say, I know there's something wrong with them, I can just tell. I mean, I was essentially a normal person. I had good friends. I led a normal life, except for this one small but very potent and very destructive segment of it that I kept very secret and very close to myself and didn't let anybody know about it. And part of the shock and horror for my dear friends and family years ago when I was first arrested was that there was no clue. They looked at me and they looked at the all-American boy.
Excitement. Until you reach the point where the pornography only goes so far. You reach that jumping off point where you begin to wonder if maybe actually doing it will give you that which is beyond just reading about it or looking at it. Listen, I'm no social scientist, and I haven't done a survey. I mean, I don't pretend that I know what John Q. Citizen thinks about this. <clears throat> But I've lived in prison for a long time now. And I've met a lot of men who were motivated to commit violence just like me. And without exception, every one of them was deeply involved in pornography without question, without exception, deeply influenced and consumed by an addiction to pornography. There's no question about it. The FBI's own study on serial homicide shows that the most common interest among serial killers is pornography. Those of us who have been so much influenced by violence in the media, in particular pornographic violence, are not some kinds of inherent monsters. We are your sons and we are your husbands. And we grew up in regular families. And pornography can reach out and snatch a kid out of any house today. He snatched me out of my house. It snatched me out of my home 20, 30 years ago. And as diligent as my parents were, and they were diligent in protecting their children, and as good a Christian home as we had, and we had a wonderful Christian home, there is no protection against the kinds of influences that are loose in the society that tolerates.
Ted Bundy'nin son günü. Ted Bundy'nin idam günü tıpkı işlediği suçlar gibi büyük bir dikkat çekti. 24 Ocak 1989 sabahı Raiford hapishanesinde elektrikli sandalyede idam edilmeden önce Bundy son yemeğini biftek, tavada yumurta, patates ve kahve oldu. Gardiyanlardan alınan bilgiye göre Bundy idam hazırlıkları için hücresinden zorla çıkarıldı. Sabah saat 7.06'da Bundy elektrikli sandalyeye oturtuldu ve 2000 volt elektrik 2 dakikadan kısa sürede vücudundan geçti. Saat 07.16'da Bundy'nin öldüğü açıklandı. Bundy'nin son sözleri ise aileme ve arkadaşlarıma sevgilerimi iletmenizi istiyorum oldu. Ted Bundy'nin hikayesini dinlediğiniz için teşekkürler. Gerçekten de insanın kanını donduracak kadar korkunç bir seri katil. Seri Katiller serisinin sonraki bölümlerini kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Keşif noktasından sonraki videolarda görüşmek üzere.